Sevgili dostlar, bugün sizlerle lanetli bebek oynuyoruz. Bu oyunda kardeşimiz gerçekten deli. Biz bir babayız. Ya da yok, ablayız ama ben şey olarak düşünüyorum. Biz bir babayız olarak düşünmek istiyorum. Öyle, biz bir babayız. Hadi başlayalım. Evet. Oyunumuz şöyle. Sesini çok açmayacağım, bu kadar yeter. Evet, gayet çirkin. IQ'su düşük bir şey bebeğimiz var. Cidden çok tonton. Kendisini atıyorum. Kendisi çok ağlak. Neyse, şimdi bunu besleyeceğiz. Çok deli bir bebeksin. Çok da çirkin. Neyse. Şöyle hemen biberonumuzu alalım. Gayet güzel. Al bakalım. Allah. Şöyle tekrar alıyorum. Burada bu bir korku oyunu, o yüzden sesini hafif açtım. Eğer bağırırsam videodan direkt çıkabilirsiniz. Evet, gördüğünüz gibi hemen osurdu. Tuvaleti var. Şöyle gel bakalım. Çok tatlı oldu şimdi ama hala şey kötü. Evet, burada. Hem kaçmış. Go to bed. Gel bakalım. Seni koyalım. Şöyle. Size bu arada dostlar aşağıdan abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Koydum. Işığı kapattım. Çok korkunç. Kapattım. Burada hatta sesini bayağı kısacağım. Büyük ihtimal korkunç sahneler olacak. Yani jump scare. Diyor ki şeyde sofaya otur ve yok otur demiyor da koltuğunda televizyon izliyor. Birinci gün atlattık mı diyecektim. Aa, daha bitirmemişiz. Büyük ihtimal bebek uyandı. Ha, bebek burada değil. Evet, bebek burada. Ne çirkin şeysin. Heh, gel deme. Gel bakayım sen. Çok kısa oyun ve saçma olduğunu düşünüyorum ben. Yani Allah yaratmış. Hiç böyle bir şey olur mu?
Evet, güzel. Şimdi birinci günü atlattık. Şöyle. Biz niye yatmıyoruz? Sana daha korkunç olur. Bebek şey yaptığı için sıkıntı yaratabilir. Evet dost, sevgili oyun severler. Birinci günümüzü atlattık. Oyunda bildiğim kadarıyla üçüncü gün son gün. Biz şu anda birinci günü atlattık. İkinci gününe geçeceğiz. Hadi bakalım. Evet. Uyandık. Televizyon izliyor. Çok tatlı. Kendisi uyanmış. Tam bir genç insan gibi uyanmış. Lanetli de çok diyecektim. Anahtar var. Anahtarı nereye şey yapacağız? Sokacağız. Büyük ihtimal üst katta bir yer. Buraya değil mi? Buraya değil. Oo. Ben oraya girmek istemiyorum gerçekten. Orası kötü bir yer benim. Neyse. Şimdi direkt alıyorum biberonunu. Bismillah. Bebekciğim ne yapıyorsun cidden? Sen şeytanın bebeğisin. Oysa ki sana kötü de davranıyorum. Ne poposunu gösteriyor. Hadi Allah Allah diyeceğim. Bizim şeytani bebek o kilodunu şey yaptı, üst kata çık. Oo. Çok ciddi bir şey. Bebeğimiz bu aleti gerektirecek kadar büyük ihtimalle şeytanileşecek. Gerçekten çok garip bir şeye benziyor. Al bakalım. Çok güzel. Ay korktum, kırmızı gözler. Bu bebek niye böyledir anlamıyorum. Hadi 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 hadi. Şöyle hafif uzaktayım ekrandan. Çünkü telefondan oynuyorum dost, sevgili dostlar. Hadi bakalım. Yatalım hemen, üçüncü gün. Son güne geçiyoruz. Oh. Uyuyalım hadi. Üçüncü gün. Üçüncü gün geliyor.
Hayır, reklam geldi. Bir dakika dostlar. Evet dostlar, talihsiz bir reklam yetişti. Evet, uyandık. Bebek yine yok. Yine yok. Mutfakta da yok. Orayı da kontrol ediyorum. Çünkü bu bir bebek. Ama şeytani bebek. Bebek burada. Alınmıyor. Sen niye alamıyorsun? Orada bug var. Yoksa bana mı öyle geliyor? Bir dakika dostlar, hemen sonra halledeceğim. Diyecek. Ha, pardon. Pardon. Şu kapatıp gideceğiz mi yoksa? Ha, evet evet. Öyleymiş. Kedimiz şimdi uyandı. Çok garip bir şekilde. Bebek burada. Şimdi ay, şöyle uzak duruyorum. Allah. Işığı açacağım. Bir dakika. Hafif de olsa ışık açtım. Feed me, beni besle yazıyor. Bebeğimiz delirmiş. Oysa ki çok da düzenli bakıyoruz. Hemen şöyle açalım. Orada. Kesin kapanacak bu. Kesin. Close the door. Kesin öyle. Ne aman ne kadar şaş. Allah, bebeğimizi alıyor. Uzakta duruyorum. Çok çirkin. Gülüyor. Hemen osurdu. Çok korkuyorum. Jumpscare büyük ihtimal gelecek. Ah. Oh. Ay ay. Oh. Ah. Pis bebek. Sana böyle öğretmemiştim. Çok suratsızsın. O aleti almam lazım. Bebeğin içinden o şeyi çıkartacağız. Üç harfli. Tabii tabii. Şöyle hemen alalım. Geliyorum bebek yanına. Sen delisin. Allahsız bebek. Al bakayım sana. Take to bed.
Hadi yatıralım. Uzakta duruyorum. Allah! Ay ay, yine korktum. Kırmızı gözlü çirkin bebek. Ne oldu sana? Dur, Allah. Animasyon girdi, şu anda ben yapmıyorum. Bebek bizi mi öldürecek? Bebek, Allah cezanı versin. Vallahi biz sana baktık. Good night dedi bir de. Ne, sana da Allah good night diyecek artık. Sana da Allah good night diyecek bebek. Neyse dostlar, çok saçma bir oyun oynadık. Bu zamanlar çok popüler. Şu anda koronada her şey çok popüler oluyor zaten. Seyir gibi bir şey oldu. Kısa zaman içinde bu animasyonda unutulacak ama çok önemli mesajlar veriyor animasyonda. Among Us gibi oyunlara da çok fazla yüklem yapıldı. O da düşecek. Çünkü bu korona oyunlara ve bazı şeyleri çok fazla indirim yaptı. Çok fazla artış yaptırdığı için kar yaptırdı. Bu oyunda çok yakın zamanda unutulacak. Zaten unutulmak üzere. Neyse dostlar, bugün size çok saçma bir oyun oynadık. Allahsız bir bebeğimiz vardı ve ona bakmaya çalıştık. Ama gerçekten çok ama çok garip bir oyundu. Neyse dostlar, size çok çok seviyorum. Kendinize bakın. Hoşçakalın. Bay bay.